En çok gelen sıkıntılardan bir tanesi de şu. Kapı kapandığında, tüm kapılar kapalıyken sağ kayağı kapımızı kapattığımızda ışıklar 10 saniye içerisinde sönüyor. Ama bunu neden böyle yapıyorsunuz diyorlar. Maalesef bu bizim elimizde olan bir şey değil. Bakanlık bizden bunu böyle istiyor. Biz aracı o hale getirmek için ekstra çaba...
10 saniye kapalı kalacak.
Evet. 10 saniye sonra sönüyor. Tekrar buradan 1'e basmamız gerekiyor.
Manuel açıyorsun yani.
Şimdi şurada pardon.
Aman.
Şurada ekrandaki tüm özellikleri kontrol edebilen tuş takımımız var. Aynısı burada.
Basayım abla. Basılı zaten de.
Kapılar kapandığında 10 saniye içerisinde ışıklar söndüğünde buradan 1'e basmamız gerekiyor. Bunun bir değişik versiyonu var. Normalde eğer çıkmadan kapıyı açıp 4'e bastığımızda, yani dolap içi aydınlatmaları açtığımızda açık kalabiliyor.
Açık bıraktım. Daha iyi.
Yani sönmüyor. Kapıyı kapatsanız da sönmüyor.
Bir de şu dolapların nasıl kilitlendiğini şey yapabilirsek.
Master şöyle. Şimdi açtık kapıyı vakaya çıkmadan, ışıklar zaten yandı doğal olarak master'ı açtığımızda. 4'e de bastığımızda ışıklar, yani kapıyı kapatsak dahi açık kalabiliyor. Lakin master kapanana kadar. Master dediğimiz orada, şimdi geçeceğiz oraya. Şimdi şöyle bir de şunlarla ilgili genelde yeni araçlarda bunu kıranlar oldu. Yani işte bilemiyoruz.
Çok mu hassas?
Yo, hassas değil, normal flexi esneyebilen bir şey. Sığmıyor, zorluyorlar en başta.
Sığmamıştır muhtemelen. Az yapmışlar ya.
Yani ikinci bir konuya geldiğimizde en çok başımıza gelen arızalardan bir tanesi çekmece.
Evet, ondan olabilir.
Aynen. Özellikle
Çekmecelerimiz, tekrar ediyorum, sonsuz dönmüyor. Düğmelerimiz sonsuz dönmüyor. Yarım dönüyor. Yani daha doğrusu çeyrek dönüyor.
kilitli kaldı.
Buna şöyle dokunarak, yani şöyle önce kontrol edip kilitli mi açık mı olduğuna karar verdikten sonra yönünü tayin etmemiz gerekiyor. Şimdi çektik, gelmiyorsa doğal olarak kilitli. Sağa doğru açılıyor. Tüm çekmecelerimiz sağa doğru açılıyor. Buyurun. Şöyle yeni olduğu için biraz raylar yeni, kendi ağırlığından dolayı da biraz kuvvet uygulamamız gerekiyor. Kapatıyoruz, sol tarafa da kilitleniyor. Yani çeyrek dönüyor. Şimdi en büyük problem şu. Şöyle çektiğimizde kilitliyken yine aynı yönde, yani kilitleme yönünde çevirdiğimizde ortadaki vidası boşa dönüyor. Boşa düşüyor. Bu da doğal olarak kilitlenmemesine sebebiyet veriyor. O da hareket halinde çarpmaya sebebiyet veriyor. Rayları garanti kapsamının dışında. Yine tekrar ediyorum. Rayları kilitlenmediğinden dolayı veyahut şuna mesela biz 3 kilogram ağırlık hacim biçmişiz. 5-6 kilo, 7,5 kilo çıkardığımı hatırlıyorum. Sade.
İçinde ne var?
Şimdi şöyle takdir edersiniz ki hiçbir üretici firma kırmaya, kopmaya, çatlamaya garanti vermez.
Kırmayalım.
Cep telefonlarından veyahut diğer elektronik cihazlardan vardır yani bilgimiz. Şarj aletine bile kablosunu kırmışsak, görünmüyorsa bile hani bu kullanıcı hatası deyip yenisini ücretle veriyor. Doğru mu? Yani aynı
Bana sıfır gönderdi bilmiyorum.
Kendi hataları olduğundan göndermişlerdir.
Merkezi kilitlemesi
Neyi mesela?
yanda merkezi kilitlemesi.
Evet, şu. Bunun anahtarı nerede acaba?
Üçüncü çekmecede olması lazım.
Anahtarı
Üçüncü çekmecelerde gönderiyoruz genelde.
Normalde üzerinde gönderiyoruz ama.
Düşmeden dolayı üçüncü çekmeceye bantlı bir şekilde geldi bize.
Evet.
Bu şekilde vereyim.
İçinde mi kaldı acaba?
arkadaşım biri düğmeye yanlışlıkla basınca şey oldu.
Yine şöyle kontrol ettik. Doğal olarak kilitli. Bunu sağ tarafa çevirdiğimizde açıyor kendisi. İlk başlarda biraz sert. Biraz sert çekmemiz gerekiyor. Sonra ray alışıyor.
Peki anahtar çıkardık, şu düğmeyi içine bastığımız zaman yine kilitler mi?
Evet.
Tamam.
Her türlü basmaya kilitliyor.
O zaman anahtarı içinde bırakmamamız lazım.
Evet, anahtarı normalde alıyoruz. Yani şöyle bir arızaya gittiğim bile oldu. Buna kapatmış arkadaşları.
Aynen. Arkadaşım biri öyle yaparsa
Kapatmışlar, açılmıyor. Ekipten biri de ondan haberi yok. Şuraya saklamış anahtarı.
onu özellikle söylemeleri lazım.
Anahtarı buraya saklamış.
Evet.
Yani çekmecemiz açılmıyor diye arıza geldi. Gittim önce dedim anahtarı bulalım.
Şu anahtarlarla peki aynı kilide mi sahip?
Aynı değil.
Değil değil mi?
Yok.
Hayır,
Farklı, farklı,
Değil.
kesinlikle açmıyor.
Açmasın bunu.
Evet.
farklı, tamam.
Anladın mı? Demiyorsun aslında. Ama eli bile değse demiyorsun.
Yine tekrar ediyorum.
Hiçbir türlü
Evet.
Kilitlerimiz şöyle, çekmecelerimizin kilitleri sağa doğru açılıyor. Sola doğru kilitleniyor. Şöyle kontrol ettiğimizde, çektiğimizde
Hiç kilitlemiyor.
bunu normalde kullanmıyorlar. Ama açık kaldığında evet, şöyle bastığınızda kilitleniyor.
Kanka içine elin bastığında da kilitlenmiş oluyor ki. Senlik bir şey yok yani.
Kim yapmıştı
Evet.
Sen kilitlenmesin.
biraz önce? Arkadaşım biri şey yapmıştı.
İşte bile yap.
Yine ben de aldığım yere bırakayım. Ekip aşina olsun. Sola doğru kilitleyip sağa doğru açıyoruz.
Evet.
Şimdi diğer en çok açılan şeylerden, arızalardan bir tanesi de şu.
Şöyle bir Aynen.
Diyor ki ana ekranda, gösterge ekranında birden çok hata var deniyor. Evet. Yani bu bizim tasarımımız böyle. Oksijenler kapalıyken, iki oksijende iki tüpte kapalıyken ekranda birden çok hata diyor.
Neyse.
Diyor ki X1 oksijen basıncı yok, X2 oksijen basıncı yok hatasını veriyor. Bu normal. Yani bu bir arıza değil. Tüpleri açtığımızda bunlar kayboluyor zaten. Ekrandan gidiyor. Yani şimdi şöyle Webasto kullanımı ve klima kullanımına geldiğimizde normalde burada tuşları var.
Evet, şuraya.
Isıtıcı mesela şu an açılmış. Hatta kokusu da geliyor sanki.
Adamın biri bastı çünkü az önce.
Sanki şu an kokusu da geliyor, evet.
Kim o ya?
Kanası haraba almaya sıcak. Abo.
Webasto şu an basılmış. Açıldı, çalışıyor. Webasto'yu şunu ısı tahliye yönünü aşağı çevirdiğimizde bu epokside sararma, hatta daha fazla yanmaya kadar gidiyor.
Ha.
Kaplamayı eritebiliyor. Yani bunlara garanti kapsamının dışında oluyor kullanıcı hatası olduğundan.
Ne tarafa çevirelim? Yukarı.
Yukarı veya sağa sola doğru. Normalde biz kullanıcıya kolaylık olsun diye onu sabitlemesini de biliriz.
Ben yukarı.
Ama kullanıcı kolay olsun, istediği yöne çevirsin diye serbest
İyi ya.
Yani şöyle çevirebiliyoruz.
bırakıyoruz. Ama bu da genelde aşağı çevriliyor.
O bana geliyor sanki.
Epokside sararmaya sebep oluyor.
Yeni araçlarda hem hoş bir görüntü olmuyor hem de garanti kapsamının dışında.
Kabarma neden olur bu?
Çatlıyor. O kaplamanın erimesine sebebiyet veriyor. Klimayı da yine klima ünitesi ayrı. Araçtan bağımsız. Ön kokpitten bağımsız olarak burayı soğutuyor. Kontrolleri yine burada da var, orada da var. Yine ama hepsinin yani Webasto'nun da soğutmanın da ön tarafta hani göstergesi ve kontrol paneli mevcut. Genelde açma kapama işlemimizi arka taraftan yaparsak sinyal çakışmasını engellemiş oluyoruz.
Buradan yapılıyor mu?
11 nokta.
Ya önceki modellerde çakışma çok olduğundan dolayı genellikle birini iptal ettiler.
Evet.
Yani hani bunun önüne geçmek için bir tarafı mı kullanmak arzu ediyorsun?
Doğrudur. Doğrudur. Evet, bunun önüne geçmek için bir tarafı kullanmak uygun. Eğer içeriye karar verdiyseniz içeriden kullanın.
Ya tek bir elden kullansın ama her sonuç.
Evet. Tek bir yerden kullanılması daha uygun oluyor.
Tamam. Tamam.
İçeriden açılıp buradan kapanmaya çalıştığında kapanmıyor zaten.
Evet. Bir de hocam yan kapı açıkken araç stop ediyor mu? Kimi zaman gittiğimiz yerde o sorunla da çok karşı.
Evet. Hareket edemez. Evet. Sağ basamak açıkken aracımız stop ediyor.
Heh, aynen. Kimi arızalarda çok.
Onu güvenlik amaçlı isteniyor özellikle.
Evet.
Şu sağ taraftaki 220 prizlerimize enerji vermek için, 220 cihazlarımızı şarj etmek için invertör açmamız gerekiyor. Burada invertör tuşuna basmazsak onlar şarj olmuyor. Şöyle bir şey var. Araçlarımız biraz otoparkta, bakanlığın otoparkında uzun süre beklediğinden dolayı akülerimizde biraz zayıflama mevcut. Bunu dış alım prizi dediğimiz dış taraftan şarj ederek halledebiliyoruz.
Bakar mısınız, bu kesici delici alet var ya, onu biz şuraya taşıyabilir miyiz?
Tabii.
Monte ettirebilir miyiz?
Hayır, maalesef.
Ama orası çok ters olmuş ya, hani böyle hasta damar yolu açınca.
Şimdi şöyle, genelde şöyle oluyor. Yani bizim düşüncemiz şu şekilde. Hani ilaçlar genelde burada olduğu için, hazırlama da burada olduğu için hemen buradan hazırlanıp buraya atılsın diye biz böyle düşünüp böyle tasarladık.
Burada damar yolu açıyoruz, buradan atıyoruz ya.
Evet.
Biz burada uyguluyoruz ya.
Doğru.
Damar yolunu burada açacağız. Bu arkadaşa vereceğiz.
Evet.
O arkadaş da atacak.
Yok, şimdi şöyle, bu hani
Yer
Yani kalite standartlarına göre
cam atıklar için düşünülmüş normalde.
de yardımcı sağlık personelinin yanında olması gerekiyor. Kalite standartlarında öyle yazıyor.
Evet. Şimdi şöyle.
Değiştirme şansımız yok.
Ama şey garanti dışı.
Yok.
Hocam peki diyelim ki biz buraya delersek yapıştırma mı olur?
Bunu delmeden
Güçlü bir yapıştırıcıyla.
veyahut işte ne bileyim, genelde şey kullanılıyor.
Bandaj.
Lastik, bağaj lastiği dediğimiz lastik kullanılıyor.
Plasterim diyorsun.
İki ucu çengelli olanlardan. Yanına bir tane atılıyor. O şekilde hallolabiliyor.
Ama deldiğimiz an garanti dışı mı oluyor?
Yani evet, tabanı veyahut ABS'i delip zarar vermiyoruz. Bir ABS'te bir delik açtığımızda bir çatlak oluyor. Çatlak yürüyüp gittiğinde problem size kalıyor. Yani biz bu projeyi bu şekilde yani sunup bu şekilde kabul görmüş.
Ama bunu da ezdirsin.
Ona inanın yapacak bir şey yok.
USB girişleri ne için?
Evet. İki tane USB giriş koyduk.
Ana.
Normalde bir tane isteniyor. Biz ikincisini ekledik. Normal Şarj için,
Telefon şarjı
Nerede hocam?
olması için kesinlikle aynısından karşıda da var.
olabilir.
2020 modellerde yok değil mi?
Var.
Bütün modellerde USB girişi var.
Evet. Bizim bu üçüncü serimiz hepsinde var.
Telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz.
Evet.
Kaç renk var burada? Bir renk.
Gece moduna alınabiliyor iki renk.
Mor var değil mi?
Mor. Sadece mavi.
Buyurun.
Akşam bununla gideceğiz.
Yok.
Yok.
Dörde basınca açılan şurası. Dolap içi aydınlatma dediğimiz ışıklar.
Gece modu.
Arka tarafta iki tane LED aydınlatmamız var. Sedye aydınlatma dediğimiz aydınlatma. Diğer iki serimizde bunları kapıya otomatik bağlamıştık. Şu flaşörler gibi, yukarıdaki projektör gibi açıldığında kapı otomatik yanıyordu. Bunda manuele aldık. Burada sedye aydınlatmaya basmadan yanmıyor. Bilginiz olsun.
Biz onu öğrenelim de basalım. Şu ne peki?
Galiba biraz basılı tutmak gerekiyor. Çünkü invertörü açarken.
Ya şimdi şöyle dezenfeksiyon için kalın tuttuk fleksiyi.
Gider mi acaba?
O da bu probleme sebep oluyor.
Anladım.
Efendim? Evet. Onu da genelde soruyorlar. Efendim?
Çok zor değil mi? 5-6 tane bir aracın patladı.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, orayı açacağım.
Hayır, lastiği sadece.
Buradaki lastiği çıkarıyor.
Sadece bunu çıkarıyoruz.
Evet, stepne için genelde bunu soruyorlar.
Onunla
Genelde de işte şoför beyler soruyorlar.
Tamam, sadece bu lastik.
Şu lastiği çıkardığımızda onun anahtar takımı çıkıyor. Onu çevirerek aşağıdan çıkarıyoruz stepneyi.
Hmm.
Bu lastiği kaybettiğimizde de oradan su alıyor. Bilginiz olsun.
Tamam.
lastiği kaybetmiyoruz.
Kaybedenler var yani. Yaşadığım olayları anlatmaya çalışıyorum.
İşine sağlık girince ucuz olmuyor. Bunu geri alırız.
Şurada acil butonumuz var. Acil durumlar için tüm kitlemeyi, tüm kapıların şurada hemen.
Karşıda. Kapılar.
Tüm kapıların kitlemesini buradan yapıyor.
Üst kapının üstünde, yan kapının üstünde.
Acil durumlarda kilitliyor hemen. Bastığımızda kilitliyor. Hepsini kilitliyor. Yani hemen alıp çıkmamız gereken zorlama durumlarında bastığımızda hemen kilitliyor. Yine özellikle çekmecelere değindik. Mesela yeni araçlarda bunu kırmışlar.
Kemer kesme.
Malum, tekrar ediyorum, hiçbir kırık garanti kapsamının dışında değil. Yeni bir araçta bunu ters takmışlar, ok yönüne uymamışlar. Zar zor okuyor, hata veriyor, parazite sebep oluyor. Bize soruyorlar ya, yeni araç değil mi? Tamam, yeni araç ama hani biz sıfır olarak teslim ettik. Siz de bu şekilde aldınız. Bundan sonrası size ait yani kullanımı.
Buraya ne oluyor? Telefon mu?
Koyabilirsin.
Şimdi yani.
Ha, buraya.
Evet. Buraya, buraya.
Talepler olmadı mı? Anlatmadık, haklısınız ama onlarda talep olmadı.
Bir şey
Biz özellikle her ile söyledik. Talep ederseniz anlatırız diye.
üst havalandırma AC'den açmaya gerek var mı?
Evet. Evet. Üst havalandırmayı buradan açıyoruz. Aynı tuş burada da var.
Şu an tek bastığımızda hangi yöndeyse onda çalıştırıyor. Üzerine basılı tuttuğumuzda içeriden dışarıya veyahut dışarıdan içeriye kendi seçimimize göre yön değiştirebiliyor. Şimdi tersini aldı. Dışarıya veriyor.
İçerideki kokuyu falan çıkartmak istediğinizde iyi bir yöntem olabilir.
Evet.
Aynen. Aynen, içerideki kötü kokuyu dışarıya atmak.
Şu dizilime yine tekrardan ben de değinmek istiyorum.
Söylemişti evet.
Yani bizim normal dizilimimiz bu. Vakum burada. Nemlendirme kavanozumuz burada. Flowmetremiz burada. Bu flowmetreyi genelde alıp buraya koyuyorlar. Buraya taktıkları zaman bu üst çekmecemiz gelip değiyor buna. O da kırıyor. Şuradan kırılıyor genelde. Plastikle metal ayrımında. O da garanti kapsamının dışında değerlendiriliyor. Koltukta şöyle bir olay yaşandı. Muhtemelen pozitif diye almışlar. Covid pozitif diye. Kendileri öne biniyor. Kullanıcılar 3 hastayı da arkaya alıyorlar. Sedyeye oturtturmuyorlar. İkisi şurayı paylaşıyor. Alınan şahısların ikisi burayı paylaşıyor. Biri de koltuğa oturuyor. Bu da malum hani iki ağırlığı birden kaldırmıyor. Evet, kırıktı. Hatta kapanmıyor. Hani neresi? Hayır, hayır, üstten kapanmaz. Sağa sola döner sadece. Sağa sola döner. Ya şimdi şöyle, hassaslığından değil yani, muhtemelen 80'lerden 160 veya 150 kilo üzerine ağırlık bindiğinde malum.
Ama 180, 160 kilo ikisi yan yana oturamaz ki.
Vallahi değmişler. Yani kendileri söyledi yani. Yani ben teşhis etmedim. Bunda bir ekstra bir ağırlık binmiş dedim. Onlar da anlattı yani. Böyle oldu yani. Kusura bakmayın diyor.
İyi, iyi gene itiraf etmişler.
Bunun altında bir tane piston var. O dayanmıyor. O pistonun yan tarafta tutulma yeri var, kaynaklı.
Vallahi.
Sağa sola dönme eski koltuklarımız gibi değil mi?
Onu bile yamultmuşlardı. Evet, sağa sola dönmeyi de gösterelim.
Tamam.
Şu şekilde kolumuzu çevirdiğimizde, yukarı kaldırdığımızda sağa sola hareket ediyor. Bunun arkaya yatması da bir üstteki siyah bu. Yok, o sabit koltuk diye geçiyor zaten. Bu da hareketli koltuk diye geçiyor. Parantez içerisinde hemşire ve doktor koltuğu diye geçiyor. Aracımızın başka iç tarafta muhtemelen anlatılacak bir şey kalmadı. Şu cepler genelde hassas oluyor. Bunlar kırıldığında malum kırık.
Çok zayıf ama o ya.
Şimdi şöyle, evet, bunlarda da genelde bugüne kadar şöyle oldu.
Zayıf yani.
Birkaç tane istasyonda definin oturmadığını söylediler. 3-4 tanesinde de ventilatör oturtturamadılar. Hatta şöyle kilidine kadar bozulmuş. Hani öncelikle hani bir şey olduğunda sormanızı tavsiye ediyoruz. Normalde yani herkeste numaram oluyor. İsteyen herkese de veriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Gece 11-12'lere kadar arayanlar oluyor. Bir sıkıntı yok. Verebilirim. Şimdi şöyle, definin altında iki tane çıkıntısı var.
Çantasının oyuk kısmı orası. O karşı tarafta braketine bir çıkıntıya oturuyor. Ona denk gelmediği sürece ne yaparsanız yapın oturmuyor. Biraz da o bozulduğunda, ayar bozulduğunda, karşılıklı kaydığında üstten de bastırsak oturmuyor. En büyük yaşadığımız problemlerden bir tanesi bu. 12 volttan şarj oluyor. Kendi braketinden şarj oluyor. Eğer 220'si var. Şurada soruyorlar mesela, bir tane şu kutu olması lazım.
220'si evet.
Evet. Bu ne işe yarıyor diye soranlar da oldu. Bu bunun 220'si. Bunu braketin dışında haricen çıkardığımızda şarj etmeye yarıyor. Normalde tek batarya, arkadaşımız da söylemişti bunu. Yetiyor da zaten. Şartname göre tek batarya.
Bir de Defi'nin şeyin tansiyon manşonu burada mı acaba? Kutuların içinde mi?
Evet, şurada.
Hangisi onu da gösterelim de çünkü arkadaşlarımız bilemeyebiliyor.
Muhtemelen kutuların içindedir.
Evet.
Aynı bağlantısı şeyle beraber
Hı hı.
Evet.
klipsli.
Tamam.
Biri buraya geçiyor, biri de buradan aradan.
Yeri de var zaten, az önce def anlatımında da evet.
Aynen. Ventilatörün oturması da
Yerinden
Arkadaşlar burada yeri, bilginiz olsun.
yine aynı şekilde. Braketinde iki tane yuvarlak nokta var. Çıkıntı. Karşısında da oyuğu var. İki tane yuvarlak. O çantası, kendi kılıfı onu kapattığında, kendi yuvarlak olan geçmesi gereken yeri kapattığında oturmuyor. Oturmayınca da arkadaşlarımız zorluyor. Hani braket kolay yamulacak bir şey değil ama yani yamultulanı bile denk geldik yani. Bayağı bir yörüngesini kaydırmışlar. Kilidi bozulmuştu. 3 kere değiştirdim. En son ayar tuttu. Yani şey olmadan da hani oturtturamıyorsak,
Aynen numara.
ben Adana bölgeden geliyorum. Bir şey olduğunda da yine Adana'dan geleceğim. Orada ikamet ediyoruz. Evet, 539 857 57 80 539 857 57 80. İsmim Tarık. AC firma.
yangın söndürme tüpü.
Evet. Bununla ilgili bir şey var mıydı?
Yok zaten o standart şey.
Sabitlenmesi.
Evet.
Kurulursa garanti kapsamına girmiyor.
Ya o tip <laughs>
Bu eğitimden anladım başkanım. Dokunmayın dışarı.
ya yok şimdi dokunmayın değil de hani gerekli ölçüde dokunalım. Gerekli ölçüde dokunalım.